Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çay altlığı yapacağız. Çok güzel oldu. Ben kendime yaptım, denedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Belki siz de yapmak istersiniz diye. Ve hemen başlıyoruz yapımına arkadaşlar. Bir beş milim tığımız var. beş numara. Ve bir de makrome ipimiz var. Malzemelerimiz bunlar. Bunlarla güzel bir çalışma yapacağız şimdi. Evet, hemen başlıyorum. Zincirlerimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane boş zincir yaptıktan sonra şuradan bunları sabitliyorum. Evet, böyle sabitledim ve tekrardan zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektikten sonra tekrar bir dört zincir daha çekiyorum. altı zincirin yerini belirledikten sonra dört zincir daha çekip altı zinciri yaptığım yere sabitliyorum geri dönüp. Evet, sabitledikten sonra şimdi altı zincirin hiçbir ilmeği boş kalmayacak şekilde orayı dolduruyorum. bir, iki, dört, beş, altı ve yuvarlağın içine de bir tane batıp sabitleyip tekrardan buradan devam ediyorum arkadaşlar. Ve çıkardım. Bu tabanı oluşturduk. Bunun üstünü böyle dönerek devam edip dolduracağım. Önemli olan tabanıydı. Tabanının yapımı bu. Ve tekrardan bir dört zincir çekiyorum ve sabitliyorum. Ve tekrardan altı tane bir, iki, üç, dört, beş ve altı ve yapmış olduğumuz yuvarlağın içini doldurup sıkılayıp tekrardan buradan devam ediyoruz.
Şöyle arkadaşlar. Evet. Burada bitiriyoruz. bir, iki, üç. Tekrardan dört tane alıyoruz. Batıyoruz. Ve tekrardan altı tane. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane böyle tığın üstüne alıyoruz. Yedinciyi yuvarlağın içini dolduruyoruz ve hemen sıkılayıp altı taneyi boşaltıyoruz tığımızdan. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edeceğiz. Tekrardan dört zincir, tekrardan batım, tekrardan bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Şunu şu tabanı oluşturduk. Şimdi böyle devam ediyoruz. Bu çark gibi oluyor görünüş olarak. Böyle düz değil de çark gibi oluyor mesela. Böyle devam edeceğiz. İnşallah çok güzel bir şey ortaya çıkacak.
Arkadaşlar örgümüzü yarıladık. Yarım daire şeklinde oldu. Şu uzun bir ipimiz vardı. Onu buraya kadar getirdik. Çıkmasın diye. Bunu buradan kesiyorum. Hafif de ucunu yakıyorum. Makrome ip olduğu için sökülme durumu var. Ucunu yaktıktan sonra şöyle kapatıyorum. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar motifimizi bitirdik. Şimdi birleştirme yerini göstereceğim size. Burası ön yüzü, hemen çeviriyoruz arka yüzünü. Çevirdik. Bir bu taraftan içten alıyoruz. Zincirli yeri başlamıştık ya, o zincirli yerden bir tane alıyoruz. Bir tane diğer bitirdiğimiz taraftan alıyoruz. Ve gene sıkıştırmadan bir saniye, buradan bir de şuradan şöyle ilk baş olduğu gibi altı taneyi buraya dizeceğiz. Ve bitirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bitirdik. Buraya bir tane pipiriklerden yapacağız. Ben öyle diyorum. Sıkılıyoruz. Evet arkadaşlar, çalışmamızı tamamladık. Şöyle bir sunumluk yaptık. Tercih sizin. Fikir olsun diye sizlerle paylaştım. Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Hepiniz hoşça kalın.